Merhabalar, ben Oğuz. Bugün yeni bir anime videosuyla karşınızdayım. Animenin ismini direkt söylemeyeceğim. Önce hikayesini anlatacağım. Bakalım tahmin edebilecek misiniz? Şimdi bir tane ana karakter var ve bir çocukluk arkadaşı var. İleride çocukluk arkadaşı çok güçlü bir savaşçı oluyor. Tabi bu çocukluk arkadaşına da aşık bir yandan ama bunu çok fazla belli etmiyor. İnsanlık kendinden büyük devasa yaratıklarla savaşıyor. Ama bu yaratıkların ne olduğunu asla bilmiyor. İleride gizemli bir şekilde öğrenmeye devam ediyor. Yaratıklara karşı savaşmak için oluşturulan elit bir grup var. Bu gruptaki insanlar da genellikle olağanüstü savaşçılar oluyorlar. Ana karakterimiz bir şekilde bu devasa yaratıkların gücünü elde ediyor ve onlardan birisi oluyor. Her ne kadar bu güzel bir şeymiş gibi görünse de ana karakterin bu gücünün olduğunu öğrenen devlet yetkilileri ilk başta ana karaktere inanmıyorlar ve onu inanılmaz bir şekilde dövüyorlar. Biz ilk başta dövmelerin amaçlarını şu şekilde anlıyoruz. O karakterin bir ajan olduğunu düşünüyorlar. Neden bu şekilde insanların arasında yaşadığını falan soruyorlar. Ama sonradan öğreniyoruz ki dövmelerinin sebebi onun insanlığın yanında olmasını kanıtlamakmış. Kendilerine düşman olan devlerin gücünü kullanmayarak, insanlara zarar vermeyerek iyi biri olduğunu, insanların yanında olduğunu kanıtlıyor. Sizce hangi animeden bahsettim? üç saniye veriyorum size. Cevabınız Attack on Titan'sa yanılıyorsunuz. Bu animeden bahsetmiyorum. Konuştuğumuz anime Kaiju No sekiz. Ya yapısal olarak farklı bir anime olsa da bütün temalarını doğrudan Attack on Titan'dan almış. Shingeki no Kyojin'in yeri benim için ayrı. Anime izlemek için öneri falan sormuştum çevremdekilere. Herkes Kaiju No sekiz çok güzel, aksiyon sahneleri var falan dedi. Hani bitmeyen bir aksiyon var. Abi izledikçe şey diyorum, bu Attack on Titan bir farklılık hissetmedim böyle. Tamam, uzaylılara karşı savaşıyorlar burada devler yerine. İşte kılıçlar yerine silahlar var. Örümcek adam gibi gezmiyorlar da özel kıyafetler giyiyorlar falan. Birebir aynısı. Bu videoda da sizler için birebir benzeyen özelliklerini on maddede sıralayacağım. bir. İnsanlığın devlerle veya canavarlarla olan savaşı. Her iki serinin merkezinde de insanlığın devasa varlıklara karşı verdiği savaş bulunuyor. Attack on Titan'da insanlar devasa titanlar tarafından yok olma tehlikesiyle karşı karşıya, Kaiju No sekizde Japonya şehirleri yerle bir eden kaijularla mücadele etmek zorunda. Temel nokta aynı. İnsanlık kendisinden kat kat güçlü tehdide karşı çaresiz bir şekilde savaşmaya çalışıyor. iki. Ana karakterlerinin gücü. Eren ve Kafka'dan bahsediyoruz burada. Eren aslında bir titana dönüşebildiğini keşfederek savaşın kaderini değiştirmişti. Burada spoiler'a gireceğini düşünmüyorum. Eren işte bir haberi olmasa da babasının kendisine enjekte ettiği dev sıvısı yüzünden deve dönüşüyor. Bunu akıllı bir şekilde kullanabiliyor. Bir süre sonra da biraz önce dediğim gibi savaşın kaderini değiştiriyor. Kafka da istemeden kaiju güçlerine sahip oluyor. Yani şansa bakın ki iki karakter de düşmanının gücüne sahip oluyor. İkisi de önceden sıradan bir insanken düşmanının gücüne sahip oluyorlar. Daha sonra hem insan hem de canavar kimlikler arasında sıkışıyorlar. Ve en önemlisi çevresindeki insanlar tarafından hem umut kaynağı hem de potansiyel tehdit olarak görünüyorlar. Askeri organizasyonlar ve katı disiplin. Her iki seride de güçlü bir ordu yapılanması var. Attack on Titan'da keşif birliği, askeri polis ve garnizon birlikleri, Kaiju No sekizde ise savunma kuvvetleri öne çıkıyor. Her iki ordunun da ortak noktaları genç yaşta askere alınan karakterler.
Acımasız eğitim süreçleri, insanlığı korumak için sürekli ölümle burun buruna gelmeleri. Kısacası bu savaşın en ön cephesinde hep genç askerler var. Travmalar ve kaybedilen yakınlar. Eren'in annesi ilk bölümde Titanlar tarafından öldürüldü. Bu kayıp onun tüm motivasyonunu belirlemişti. Kafka çocukluk arkadaşı Mina ile birlikte Kaiju saldırılarından sağ kurtuldu. Mina orduya katıldı. Kafka ise yıllarca temizlik işinde çalıştı ama bu travma onda derin izler bıraktı. Her iki karakterin motivasyonu da kayıplar, travmalar ve geçmişten gelen bir yaraya dayanıyor. İnsanlığın son umudu teması. Eren'in Titan gücü insanlara savaşma şansı verdi. Kafka'nın Kaiju formu ise Japonya savunma kuvvetleri için hem büyük bir koz hem de bir riskti. Her iki hikayede de şu ortak nokta var. Bir kişi tüm insanlığın kaderini değiştirebilir. Düşmanların gizemi. Attack on Titan'da Titanların kökeni, zekası ve ardındaki gizemler yıllarca saklandı. İzleyici sürekli Titanlar nereden geliyor diye düşünüyordu. Bir sürü böyle teoriler falan oluşturuluyordu. Kaiju No sekizde de Kaiju'ların nereden çıktığı, neden saldırdıkları ve Kaiju No dokuz gibi bilinçli düşmanların amacının tam olarak açıklanmış değil. İki seride de izleyici düşmanlarını anlamaya çalışırken sürekli gizem ve gerilimle karşı karşıya kalıyor. Yani buradaki bir benzerliği daha değineyim. Şimdi Attack on Titan'da zekası olan devler var. Bu devlerin altında da insanlar var. İşte biz sürekli bu devlerin amaçlarını falan öğrenmeye çalışıyorduk. Örnek verecek olursak işte dişi dev neden bu kadar atak, böyle herkese saldırıyor, ne yapmaya çalışıyor, devasa devin amacı neydi, neden bir anda ortadan kayboldu, zırhlı dev nereden biliyordu duvarları yıktığı zaman diğer devlerin saldıracağını, aslında saldırtan dişi devmiş falan, böyle çok ince detayları sonradan öğrenmiştik. Bunda da aynı şeyleri yapmayı planlıyorlar bence. İnsan ve canavar arasındaki çizgi. En büyük ortak noktalardan bir tanesi de Attack on Titan'da aslında Titanların bir kısmı insanlardan dönüşmüştü. Yani düşman ile insan arasındaki fark sanıldığı kadar net değildi. Kaiju No sekizde de Kafka'nın varlığı insanla Kaiju arasındaki sınırı bulanıklaştırıyor. Her iki seride de şunu sorgulamıştık. Aslında canavar kim? Dev yaratıklar yok mu? Yoksa onların gücünü kullananlar insanlar mı? Bilmediğimiz bir düşman var Kaiju No sekizde. Kesinlikle evet, buna adım gibi eminim. Kaiju teması biraz Japonya'da ya da Asya kültüründe falan olan bir tema olsa da kesinlikle ve kesinlikle bir düşman var ve bu düşmanı biz sonradan öğreneceğiz. Büyük bir ihtimalle kendi ana karakterleri izlediğimiz bölüm haricinde diğer karakterleri de izlediğimiz ve bu saldırıların amacının neden olduğunu gösterdikleri bölümler olacak. Yani bu bölümlerde buna kızabilirsiniz ama yine Attack on Titan benzeri kendi davalarını güden bir savaş konusu olması gerektiren bir yapım olacak. Daha doğrusu şeyler olacak. Bir tarafta ezilen kişiler olacak. O kişilerin intikam amacı olacak falan ve savaşın sonunu belirleyecek kişi tabii ki Kaiju No sekiz olacak. Yani Kafka. Karakterlerin yavaş yavaş değişimi. Eren başta özgürlük için savaşan bir kahramanken zamanla çok daha karanlık bir yola sürüklendi. Kafka ise başta komik, sakar ve başarısız bir karakterken zamanla daha ciddi ve ağır bir sorumluluk taşıyan bir figüre dönüşüyor. Bu değişim izleyici hem karakterlerin içsel çatışmalarını hem de insan psikolojisinin sınırlarını gösteriyor.
İnsanlığın çaresizliği ve umut arayışı. İki dünyada da insanlar sürekli kaybediyor. Duvarlar yıkılıyor, şehirler yok oluyor, insanlar hayatlarını kaybediyor. Ama yine de küçük bir umut ışığı var. Bu umut ışığı da hep ana karakterin taşıdığı güçle bağlantılı. Son olarak da epik savaşlar ve karanlık atmosfer. Bu maddelerde son olarak şunu söylemeden geçemem. Her iki seride de savaş sahneleri çok epik. Titanlar ya da kaijularla yapılan mücadeleler izleyicinin gözünde ekrandan ayırmamasını sağlıyor. Atmosfer hep karanlık, kasvetli ve umutsuz. Yani izleyiciye her an herkes ölebilir duygusu veriyorlar. Zaten yapımların güzel olma sebepleri de bu. Buna bir bonus olarak katayım. Attack on Titan'da Levi'nin bir birliği var. Birlik denmez de buna, işte Levi'nin bir ekibi var. Bu ekipte hepsi savaşta çok iyi olmasa da kendi alanlarında en iyi becerilere sahip olan insanlar var. Ve bu ekip, daha doğrusu bu takım birbirlerini çok seviyorlar. Birbirleri için gözlerini kırpmadan canlarını feda edebilecek takımlar. Arkadaşlar daha doğrusu. Aynısını Kaiju No sekizde de görüyoruz. Bir acemi birliği var ve bu acemi birliğindeki insanlar birbirlerini yeni tanıyorlar. Ama buna rağmen birbirlerini korumak için ellerinden geleni yapıyorlar ve birbirlerine güvenleri sonsuz oluyor. Daha sıralayabileceğim birçok madde olabilir ama benim gözüme çarpan en büyük özellikler bunlardı. Bu benzerlikler dışında eğer sizin fark ettiğiniz varsa yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Bu videodan sonra şunu düşünmeyin. Kaiju No sekiz çok kötü bir anime, işte ben hiç beğenmedim gibi bir fikir oluşmasın. Beğendim animeyi. Aksiyon sahneleri güzel. Savaş temasını güzel işlemiş böyle. Her an herkes ölebilir teması da gerçekten çok hoş. Ama şöyle bir şey var. Attack on Titan'ı ben en az yedi kere falan izlemişimdir ve bitirmişimdir. Ve izlediğim zaman sürekli şey diyordum. Bu Attack on Titan bayağı çalmışlar, bayağı benziyor falan dediğim için yapım beni bir türlü içine çekemedi. Çünkü her sahnesine bir Attack on Titan görüyordum. İzlemeye devam edeceğim ama çok büyük bir bağımlısı olmam. Hatta bittikten sonra bunu bir daha izleyeyim diye bir duygu da olmaz bende. Hani izledim bitti geçti falan derim. Sizin düşünceleriniz neler? Yorumlarda belirtmeyi unutmayın.